Onun arabası var, güzel mi güzel, şoförü de var, özel mi özel. Şoföre bak, tipine sokayım, böyle şoför mü olur ya? Bastım mı gaza, gider mi gider, vın. Maalesef ruhu yok, onun için hiç mi hiç şansı yok. Ye yo, maalesef ruhu yok, onun için hiç mi hiç şansı yok. Gerçekten de ruh önemli arkadaşlar. Yani hayatınızda vardır ruhsuz insanlar. Onların ben ta a**ına koyayım yani, ne sevmeyi bilirler ne sevginin kıymetini bilirler. Sevmek için sadece kalp değil ruh da gerekir. Benim size tavsiyem kalbi değil ruhu sevin arkadaşlar. Ruh daha önemlidir. Ve bir insan değişmeyecek tek şey de ruhudur. Hani derler ya, yedisinde neyse yetmişinde de odur muhabbeti. Aslında o ruh için söylenmiş bir söz olabilir ki bence de öyledir abi. Kalp başkasını sevebilir. Fikirler sürekli değişebilir ama ruh asla değişmez. Onun için ruhları sevin arkadaşlar. Buradan da hepinizin ruhuna selamlar. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bayağıdır da yokum. Şöyle kolonyamı da sıkayım, sizlere de ikram edeyim. Abi virüsle mücadele etmek önemli. Şimdi ben bir grip falan oldum. Allah'tan hani korona olmadık. Zaten topluluk kısmında da paylaştım. Hepiniz geçmiş olsun dediniz. Hepinize de buradan teşekkürler. Abi grip oldum. Koronanın ne kadar ciddi bir şey olduğunu anladım. Yani elinizden geliyorsa böyle on on beş tane maske takıp böyle gezin arkadaşlar. Oldukça dikkat edin. Hani hasta olunca anlıyorsun bunu. Böyle ilk başlarda tabii takmıyorsun. Hani derler ya başına gelmeyenin hoşuna gider diye. Aynı o mantık var ama hasta olunca böyle içe sıçma durumu oluyor. Yani içine doğru sıçıyorsun. Ana diyorsun, korona mı oldum acaba? Yok işte iki gün önce şurada maskemi azıcık indirmiştim, orada mı oldu vesaire diye sıkıntıya gidiyorsun. Onun için abi her anınızda kendinizi koruyun. Görüyorsunuz Skoda ile gideceğiz bugün. Siyah bir Skoda'mız var. Sis lambalarını açtım, dörtlülerini açtım. Tam Sincan işi bir şey oldu abi. Yani müzik falan verebilsem bagajı açar tesisattan size müzik de verirdim ama şu an onu yapamıyorum. Arabaya daha tesisat bağlatmadım. Skoda ile madene nasıl inilir onu göstereceğim. Çünkü bayağı bir arkadaş bilmiyor bunu. Biliyorsunuz oyunda gördüğümüz Skoda'lar hep dağlarda taşlarda geziyor. Onun için böyle bir önceki Lobet videosu gibi bir video olsun bu da. Aracımız bu, zaten görüyorsunuz siyah abi. En sevdiğim renklerden bir tanesidir. Hele böyle bu tarz araçlara siyah rengi çok yakışıyor. Hani alacak olsam böyle bir araba alırım ki aldım ama böyle bir şey <laughs> almadım. Ee, Clio aldım. Kişisel Instagram hesabını takip edenler bilecektir. Zaten hayırlı olsun yazan arkadaşlar vesaire de oldu. iki bin altı model mütevazi, böyle ayağımızı yerden kesecek bir araba aldım. otuz altı ayda taksit ödeyeceğim. Orası da ayrı bir olay. Umarım sıkıntısız bir şekilde öderiz. Evet arkadaşlar, yavaştan gazı vereyim ben ve yola çıkalım. Dörtlümü kapatayım abi. Kontak açık zaten. Haydi bismillah. Evet, güzel bir şekilde çalıştırdık. Şuradaki telsizde ben bir kapatmak istiyorum abi. Telsiz falan. Aa, tek attım lan telsize. Vallahi bugün şanslı günümdeyim. Skoda'mız dizel arkadaşlar. <laughs> Benim Clio da dizel bu arada. Clio'ma da buradan selamlar. Ya otuz altı ay taksit harici bir sıkıntı yok. Yani aldık, mutluyum. Tek beni üzen nokta otuz altı ay taksit oluyor. Onu da umarım öderiz. Yani şimdiden teşekkür ederim. Hayırlı olsun yazacak arkadaşlara. Umarım daha iyileri sizin olur arkadaşlar. Herkese de buradan teşekkürler. Evet, şimdi bizim buradan çıkabilmemiz lazım. Ama gel gelelim biz buradan Nasıl çıkacağız? Evet, önümüzdeki arkadaş gitti. Öndeki arkadaşla telepati kurdum arkadaşlar ve çıkacağımı ona haber ettim. Bayağıdır da oynamıyoruz, unutmuşuz. Şu an soldaki tırın da kör noktasındayım yani. Bayağı korkuyorum. O beni görmüyor orada. Umarım vurmaz derken vurmadı abi ve yola çıktık. Hadi bakalım, bismillah. Allah kaza bela vermez umarım. Bu arkadaş önümüze atlıyor. Atlasın abi. Ya bugün aralardan kaçacağız ama bunu trollemeden yapacağız. Siz de göreceksiniz zaten. Skoda nasıl kullanılır onu göreceğiz hep birlikte. Uzun zamandır da Skoda isteyen arkadaşlar vardı. O şekilde gideceğiz bakalım. Umarım birine çarpmayız abi. Ya hissiyat bakımından tabii tır gibi değil. Şu an yere oturmuş gibiyim. Bayağı bir yerdeyiz. Uzun zamandır da madene Skoda ile inmiyorum. Zaten bu lanet Skoda'nın sesi falan yoktu bir ara. Motor sesi yoktu. En nihayetinde getirmişler onu. Ben de onun için aldım. Zaten ben yokken bayağı şey oldu da yine bu multiplayer'e yansımadı tabii. bir kırkta yeni bir tır vesaire geldi. Yeni dediğim fazla yeni değil. iki bin yirmi bir varyasyonu geldi Renault Range T'nin. Onu da gösteririz bir ara. Zaten haberiniz vardır diye düşünüyorum. Yani tabii ki multiplayer hala bir kırk uyarlanmadı. Umarım yakın bir zamanda uyarlarlar. Onlar uyarlayana kadar yani bir elli falan çıkacak artık. Ama umarım kısa sürede uyarlarlar abi. Arkadaşa yol verdim. Şunun önüne atlayabilirim. Önümüzdeki de sal dorseli gidiyor. Hava bugün biraz karanlık gibi. Ben uyuyordum normalde de beni bu saatte çağırdılar. Zır zır telefon çaldı. Biz de gidiyoruz abi. Bir iki evrak var. Onları vereceğim madene. De sabah da oluyor yavaştan. Skoda'da önemli olan takip mesafeni koruyacaksın abi. Gördüğünüz üzere arada bu şekilde bir boşluk bırakarak gidiyorum. Takip mesafeni koruduğun sürece bir sıkıntı olmuyor. Bakalım araç maden yolunda nasıl tepki verecek onu merak ediyorum. Acaba zıplıyor mu? Hani bir problem var mı arabanın? Ona bir bakmam lazım. Hiç bilmiyorum. İlk defa sizinle birlikte giriyorum. Bu arada ben bunu videonun başında söyleyecektim ama yine unuttum. Yine acemi YouTuber'lık yaptık arkadaşlar. Güzel durduk bu arada. Bu videoya abi dört bin like gelirse bir sonraki bölüm madenden çift dorseyle çıkacağım. Haberiniz olsun. Yine bir yeminin bozma olayı yapacağım. Eski kanal izleyenler bilirler. Ya normalde bunlar videonun başında söylenir. Hani izleyici başından bunu öğrenir ki like atar. Çünkü çoğu videonun başını izliyor. Sonrasını izlemiyor. Ya bunlar stratejik YouTuber taktikleridir. Ama biz daha YouTuber olmadığımız için, YouTuber olduğumuz için böyle şeyleri unutuyoruz. Videonun ortasında söylüyorum like olayını vesaire. Ama sıkıntı yok. Olduğumuz gibiyiz. Umarım sizler de atarsınız dört bin like. Atmanızı da pek istiyor değilim yani. Çift dorseyle çıkacağım. Olan bana olacak. Zorlanacağız ama dört bin like için değer abi. İsteyenler var çünkü öyle yapalım dedik. Yani çift dorse zor bir olay. Biraz sorumluluk gerektiriyor. Dedim bari dört bin like'da olayı yapalım. Gidelim abi. Zaten benim gidip gitmemem hiçbir şey değiştirmiyor. Küçücük arabayım ben. Karşıdan biri gelse bile aralara kaykılırım. Otomatik kullanıyoruz. Tabi vites yok gördüğünüz üzere. Aa, vites demişken de aklıma Hamsi geldi. Buradan da Hamsi'ye selamlar. Bugün Hamsi'nin doğum günüymüş kendisinin. İyi ki doğdun. Nice mutlu yıllara. Yani biliyorsunuz Hamsi'nin bizim üzerimizde olan desteği baya fazladır. Kendisine de buradan sevgiler, saygılar abi. Toprak yola girdik. Şimdi araba nasıl tepki verecek merak ediyorum. Gördüğünüz üzere bir titriyor, bir şeyler oluyor. Bir evrim geçiriyor. Umarım fazla sekmez abi. Traktör de burada bu arada. İlk defa traktöre bu kadar aşağıdan bakıyoruz. Kardeşim kazandık parayı, Skoda ile gidiyoruz gördüğünüz üzere. Yani sıfır aldık ve maden yoluna soktuk geri zekalı gibi. Yani direkt arabayı sıfır alıyor buraya getiriyor haşat olsun diye. O da ayrı bir strateji. Gerçekten kafamıza sokayım yani sıfır alır almaz buraya gelmek saçmalık abi. Bu arada rota ayarı mı bozuk bu arabanın? Şuna baksana, sola çekiyor. Değişik bir olay var direksiyonda. Girer girmez bozuldu abi. Sıfır araba aldık. Rota ayarı bozuldu. Maden yoluna girer girmez bak sola çekiyor araba. Öyle de saçma bir olay var. Lan ne lanet bir yolmuş ya. Allah da kahretmesin. Arabayı stop ediyor. Arabanın feleği şaştı. Arabanın Allah belasını verdi. Nasıl bir yol buraya? Kodumun yolunda sıfır araba bile stop ediyor. Sola çekiyor. Değişik değişik olaylar oluyor. Ama bugün fazla kalabalık değil. Ben hızlı ineceğimizi düşünüyorum abi. beş yüz kişi vardı sunucuya girerken. Ama biz girdik bin beş yüz oldu herhalde. O da ilginç bir olay. Güzel, bu arkadaş ilerliyor. Boş bir harfiyat götürüyor. Şu boş harfiyatı bir biz alamadık ha. Vallahi yakında onu da almak lazım. O kodla vesaire yapılıyor galiba. Vallahi yapan olursa süreriz ya onu. Mantıklı olur. Böyle madene boş gideriz. Madenden yükleyip geri getiririz falan veya tam tersini yaparız. Tam tersi daha kolay. Çünkü madenden gelirken bayağı rampa var. Gerçi giderken de var ya. İkisi de eşit herhalde bu rampa mantığı. Acaba madene giderken mi daha dik rampa çıkıyoruz yoksa gelirken mi? Onu tam kestiremiyorum ama gelirken diye düşünüyorum. En azından aklımda öyle kalmış. Neden öyle kalmış bilmiyorum da araba kayacak neredeyse ha. Vallahi en ufak bir şeyde abi gö başı dağıtıyor. Onun için biraz dikkatli sürmek lazım. Tabi arabayı aldım, Instagram'da paylaştım kendi hikayemde, Allah kahretsin. Abi ama niye duruyorsun yani? Durmayacak gibisin. Önüm boş. En öndeki sal dorsel arkadaşa diyorum bu arada. Hani durmasını gerektirebilecek bir şey yoktu. Biz de vurduk abi. Ufak bir tıklattık. Nazarlık olsun. Ne diyordum? Arabanın resmini attım Instagram'a. Abi bir mesajlar gelmeye başladı. Yine dedi kanalı sattın araba aldın dediler. <laughs> Ondan sonra hemen bir story daha attım. Oraya yazdım dipnot diye, işte kanalı satmadım falan diye. O şekilde insanlar rahatladı. Yani şunu da söyleyeyim arkadaşlar, bu ilk kanalı sattığımda da böyle bir hikaye döndü. İşte kanalı sattı araba aldı diye. Arkadaşlar kanal bırak araba almayı, ben kanalı satayım arabanın dört lastiğini zor alırım. Yani onu söyleyeyim size. Yani düşündüğünüz miktarlarda bir ücreti yok kanalın. Yani dört lastiğini anca alırız arabanın kanalı satsak. Hani kanalın araba alması mümkün değil. Zaten birazcık mantıklı düşününce bunu anlarsınız. Arabayı geçtim arsa aldım diyenler oldu ya. Hani neler neler vallahi insanların hayal gücü geniş. Keşke kanal arabayla arsa etse ama etmiyor. Yani ben de isterim etmesini de. Maalesef hayal dünyasında yaşamanın bir anlamı yok. otuz altı ay kredi ödeyeceğiz abi. otuz altı ay bankayla yakın ilişkim olacak. Genişten alayım da dorsem sürtmesin ya. Malum seksen iki dorseyle gidiyoruz. Sürtüyor mu? Sürtmüyor. Arkadaş durdu bekliyor. Arkadaki arkadaş bizim mal olduğumuzu anladı. Bir durakladı böyle, dedi ne yapıyor bu falan dedi. Ama sürtmesin abi. Arkada şu an dorse var da siz görmüyorsunuz arkadaşlar. Ben var gibi hissediyorum. Oo, drift atıyoruz. Animani tokuyor. Da gö de kokuyor. Vallahi drift atıyoruz. Abi ne oluyor lan? Bu arada ben yapmıyorum. Kendi atıyor ha. Vallahi kendi atıyor. İyice Assetto Corsa'ya döndü burası. Ne yapsın? Araba kayıyor abi. Araba yola tutunamıyor. Aynı benim hayata tutunamadığım gibi.
Arkadaş öttürüyor. Düdüt düt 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 düt. Adamın Iveco'su var ya. Merak etme, bir gün sen de alırsın arabaya. Sıkıntı yok. Arkadaki de maşallah beni yiyecek gibi geliyor aynı. Bir korkuyorum abi ya. Küçük arabada olduğum zaman ben korkuyorum. Hani alışkın değilim. Arkadan adam ham yapacak gibi geliyor. Aynadan falan gördüğüm zaman bayağı bu beni ürpertiyor. Şöyle bir gazı kökleyelim. Yan yan. Wow, güzel durduk. Ya Skoda sürmek de zor değil. Yani kimseye riske atmadan sürmek önemli tabii ki. Arkadakini ben birazcık riske atıyorum ama olayın devamında atmayacağım. Damperin kapağı açılsa var ya boku yeriz ha. Oradan kum falan dökülse üstümüze. Harbiden çok kötü bir senaryo olur. Şu an ben niye öyle bir şey düşündüm onu da bilmiyorum ama hayal işte. Hayal. Hepsi bir hayal. Arabayı alır almaz on milyar hasar kaydı oldu yani. Allah kahretsin, bu yola girmek akıl işi değil. Lan garezi var yani. Bu maden müdürlerinin bana garezi var. Duydular tabii araba aldığımı. Sabahın dördünde aradılar evrak getir diye. Yani istiyorlar ki araba pert olsun, ben madene daha çok çalışayım. Öyle bir şey yok ya. Düdüt. Evet, köprüye kadar sıkıntısız geldik arkadaşlar. Bundan sonrası da açık gözüküyor. Köprü de açık. Bugün ineceğiz ya. Vallahi bugün rahat bir şekilde madene ineceğiz. Öyle bir his var içimde. Umarım da öyle olur. Bakalım ilerlerde de tıkanmazsa abi. Mis gibi böyle cincik gibi kaymak gibi video olur. Düdüt. Güzel bir zamanda girmişim ya. Harbiden. Lan ne oluyor lan, herkes gitti lan. Ana ne oldu arkadaşlar? Ee, bir şey de yazmıyor, chat de yok. Ne oldu lan oyuna? Vallahi herkes gitti, benim cazibeme kimse dayanamadı arkadaşlar. Gördüğünüz üzere yollar boşaldı abi. Niye boşaldı lan bu yollar? Kim azdı lan bu yolları? Allah da kahretmesin. Ne oldu bu? Boşluğa düştük biz ya. Ama az öncekiyle hiçbir farkı yok. Az önce kalabalıkların içindeki yalnızlık, şu an ise yalnızların içindeki kalabalığız. Unutmayın, yalnızlar tek bilinirler ama kendi işlerinde paramparçadırlar. İmdat T V'den saygılarla.